Urartular devasa kayaları işleyerek Van Kalesi'ni inşa etti. Peki bunu nasıl başardılar?
Anadolu'nun kadim topraklarında zamanın ötesinden gelen bir fısıltı. 3000 yıl önce Van Gölü'nün mavisine meydan okuyan devasa kayalıkların üzerine bir medeniyet kendi destanını taşa kazıdı. Onlar Urartular, dağların efendileri, kayaların ustaları. Bugün onların en görkemli mirası olan Van Kalesi'nin surlarında yürüyecek, 3000 yıllık gizemlerin kapısını aralayacağız. Bu kale sadece bir savunma yapısı değil, aynı zamanda bir mühendislik harikası, bir sanat eseri ve bir imparatorluğun göğe uzanan haykırışıydı. Peki, günümüz teknolojisiyle bile zorlanacağımız bu devasa taş bloklar o dönemde nasıl işlendi ve bu sarp kayalıkların zirvesine nasıl taşındı? Urartular hangi sırları biliyordu? Her şey doğru kayayı seçmekle başlıyordu. Urartulu ustalar jeolojinin ilk uzmanları gibiydiler. Kayaların damarlarını okur, en sağlam ve işlenmeye en uygun olanları belirlerlerdi. Ardından inanılmaz bir sabır ve ustalık gerektiren süreç başlardı. Kayalara açtıkları küçük deliklere kuru ahşap kamalar çakar ve bu kamaları sürekli ıslatırlardı. Suyla şişen ahşap muazzam bir basınç oluşturarak en sert kayaları bile yavaş yavaş çatlatır, devasa blokları ana kayadan ayırırdı. Bu, doğanın gücünü doğaya karşı kullanmanın en ilkel ama en etkili yöntemlerinden biriydi. Elde edilen dev bloklar insan gücü, kaldıraçlar ve makaralardan oluşan karmaşık sistemlerle kalenin inşa edileceği yere taşınırdı. Taşların yüzeyi bronz ve demirden yapılmış kesicilerle pürüzsüz hale getirilir, birbiriyle kilitlenerek harç kullanmadan bir araya getirilirdi. Bu tekniğe kiklopik duvar örgüsü denir. Taşlar o kadar hassas bir şekilde yerleştirilmiştir ki aralarına bir bıçak sırtı bile girmez. Bu sadece bir yapı inşa etmek değil, aynı zamanda zamana meydan okumaktır. Van Kalesi'nin surları binlerce yıldır depremlere, savaşlara ve doğanın acımasızlığına işte bu yüzden direniyor. Ancak Urartuların kaya işçiliği sadece kalelerle sınırlı değildi. Kralları için ölümsüzlüğü aradıkları yerler de yine kayaların içiydi. Kalenin güney yamacında sarp kayalıklara oyulmuş anıtsal kaya mezarları bulunur. Bu odalar kralların sonsuz istirahatgahları olarak tasarlanmıştı. İçleri o dönemde değerli eşyalar ve adaklarla doluydu. Bu mezarların girişleri, kralların başarılarını ve tanrılara olan bağlılıklarını anlatan çivi yazılı kitabelerle süslenmiştir.
Her bir satır tarihe kazınmış bir mühür gibidir. Bu odaların içindeki serinlikte dururken binlerce yıl öncesinin yasını, inancını ve gücünü hissedersiniz. Peki Urartular kimdi? Bu kadar ileri bir mühendislik bilgisine nasıl ulaştılar? Madencilikte ve metal işlemede neden bu kadar ustaydılar? Van Kalesi onların en büyük eseri olsa da bıraktıkları barajlar, sulama kanalları ve şehirler tüm Doğu Anadolu'ya yayılmış bir dehanın izlerini taşır. Onlar suyu yöneten, toprağı işleyen ve kayalara hükmeden bir halktı. Bugün Van Kalesi'nin zirvesinden aşağıya, masmavi göle ve modern şehre baktığımızda iki farklı zaman dilimi iç içe geçer. Ayaklarımızın altındaki taşlar bir zamanlar kralların, savaşçıların ve ustaların yürüdüğü taşlardır. Urartuların gizemli dünyası tam olarak çözülebilmiş değil. Kayanın derinliklerine oydukları sırlar, çivi yazısıyla fısıldadıkları hikayeler hala arkeologlar ve tarihçiler için birer bilmece. Van Kalesi sadece bir turistik gezi noktası değil, aynı zamanda geçmişe açılan bir kapıdır. Bu kapıdan her geçtiğimizde Urartuların kayalara kazıdığı ölümsüz ruhuyla karşılaşırız. Onların mirası taşın sabrında ve insanın azminde saklıdır. Bu büyüleyici yolculukta bana katıldığınız için teşekkürler. Tarihin daha nice gizemini birlikte keşfetmek için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.